Hepiniz yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Samet. Bu bölümde sizlerle birlikte Earn to Die'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi en son video yarıda <laughs> kesilmişti maalesef ki. En son böyle bir araba yapmıştık. Gerçekten hoş bir araba oldu. Bizim için de çok güçlü bir araba oldu. Bu bölümde aslında of 8 milyon ne lan? Bu bölümde arkadaşlar yeni bir araba almayı düşünüyorum yani. Yeni bir araba alacağız sizlerle. Şu an 154 dolarımız var. Full'e yakın bir gücümüz var. Hemen bir başlayalım hele. Nereye kadar gideceğiz? Ama arabamız gerçekten de çok sağlam oldu. Baksanıza şu uf. Ben bile kontrol etmekte zorlanıyorum artık. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Gerçekten şu anda çok ihtiyacım var. Amazing. Gerçekten güzel bir şekilde paramparça ettik ve boost'u bastım ben şu anda. Of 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 of. Tüh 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 tüh. Garaj diyelim. Fullleyelim hele bir her şeyi ilk. Şu anda her şeyimiz full. Görev tamamlandı. Şimdi yeni arabamızı alacağız. Oyun kendi tekrarlaması aslında gerçekten güzel bir oyun. Aa. Kaçamaz mıyım? Hadi lan. Of işte bu be. Ya profesyonellik konuş. <laughs> Bu arada silah işe yarıyor ha. Aslında yaramıyor. Her türlü ölecekler de. Hani erken ecelleri geliyor diyelim biz ona. Hemen yeni oyuna başlayalım hemen. Oğlum acaba bunu tekrarladım mı? Yanlış bir tuşa mı bastım? Ne yaptım lan ben? Of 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 of. Arkadaşlar gördünüz mü? Fevkalade ya, ciddiyim. Ama şu yeni arabayı almam gerek. Merak ettim gerçekten. Mermi bitti diyorum. Mermi biterse bitsin. Of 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 of. Nasıl da işlerinden geçip paramparça ediyoruz. Tak. 334. Bu arada bizim için bu rekor. Şu hemen yine kamyonumuzu şöyle bir alalım hele sizlerle birlikte ya. Evet aldık. Bakalım bu nasıl? Eskisine göre kötü. Oğlum uçuyor lan bu. Çok hızlı yani, bunu hiç beklemiyordum bu kadar hızlı olacağını. Ama sağlam, süper be. Yine aynı espri yapmayacağım. <laughs> Bu sefer Passat değil. <laughs> Fena değilmiş arkadaşlar. O 8 milyonluk araba nedir öyle ya, bir düşünsenize arkadaşlar. Bunlar bile böyleyse yani o 8 milyonluğu asla tahmin dahi edemiyorum. Ben bu arada araba buffsız bir şekilde buraya kadar geldi. Yani siz düşünün. Bir motoru yükselteceğim ben bir hocam. Canını yediğim senin ya. Oğlum bu ne lan? Headshot. Harbi güzel ama ha. Tak. Baksanıza.
Neyse fazla ben oyuna kendimi kaptırmayayım, sonra sıkıntılı şeyler olabiliyor. Excellent. Oğlum feciymiş lan. Arabayı gömdük gömdük ama araba içimizden geçti. Tek zombilerin içinden geçmedi. <laughs> Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Ops. <laughs> Güzel güzel, ben beğendim arkadaşlar bu arada. Şunu alsam mı bilmiyorum. Bence alalım bunu. Ya da dur, bunu almayalım, ilk şunu alalım. Speed Gearbox. Hop tak. Ay o ölmedi. Başka arkadaşlar hangi oyunları çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Sizin görüşleriniz benim için gerçekten değerli. Çok rahatlatıcı bir oyun aslında lan. Gerçekten şu anda oyun bulamıyorum yani. Sizlere layık böyle güzel bir oyun. Ama değişik oyunlar oynamayı düşünüyorum. Yani herkesin bildiği oyunlardan değil de pek ücra olan. Of. Ne güzel geçti ama. Hadi lan. Aha bunu da öldürdük. Şimdi ben bir bunu alayım hele o zaman. Bir başlangıcı bununla yapalım. Mazotu biraz daha ver. Verebildiğin kadar ver bize mazot. Şu anda arabam çok daha daşşaklı oldu. Hop. Baksanıza uçuyor ya. Keşke skin ayarlama da olsa yani mesela böyle arabanın rengini falan değiştirebilsen. Gerçekten çok hoş bir özellik olurdu. Felaket şu an. Feci bir şey olduk arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar dışarıdan ses gelirse kusura bakmayın, inşaat oluyor da tam yanımızda. Çok sıkıntı ya. Bu arada aşırı iyi gittik şu ana kadar. Hatta sona geliyoruz bak. Lan sona gelmeye çok az milim kalmıştı ya. Hadi bakalım. Bir de bu boostsuz şu an. Boostsuz konuşamadım. Yani boostsuz. Lan oğlum konuş. Pervane olsa ooo şimdiye zaten fulllemiştik bile yani. Evet hop. Uçtu ya kral. Passat. Hadi lan. Oğlum hadi lan. Hadi lan sona gel. Oğlum az önce benzini o kadar fullledik. Aha. Aha boost aldık arkadaşlar. Arkadaşlar. Oğlum bu ne? Çift pervaneli. Sen şimdi nane yemedin mi? Of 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 of. Oğlum ne oldun sen lan? Boost'u ne zaman? Bir deneyelim hele. Boost'unda bir şey yok, aynı geçenki gibi. Çok güzel bu arada. Gerçekten güzel olduk şu an. Bu sefer galiba sona geleceğiz.
Daha çünkü benzin ışığı bile yanmadı. Normalde şimdi yanması gerekiyordu. Allah şu ağzıma. Ama bak bak bak, sona geldik. Sona geldik, ne oldu? Oo, birinci bölümü tamamladık arkadaşlar. Şu anda Desert bilmem neydeyiz. Yükseltmelerimi yapacağım ama şu an biraz böyle oynamaya devam edeceğim. Güzel başlamak için yani. Şu an araba sanki bir tık zorlanıyor gibi hissettim bile ben, sanki böyle bir içten öyle bir of. Boom. Güzel, yeni özellikler de geldiğine göre. Tak, patlamadın kral. Ay of. Bu yaptığın ihaneti asla unutmayacağım. Şimdi garaja giderim arkadaşlar. Şu anda burası gerçekten önemli. Çünkü şunu ben bir vereceğim. Tamam mı? Gel sen de önemlisin. Sana da verdim. Şimdi çok daha iyiyiz işte. Şu anda hops. Ezdik kafasını ya. Ne güzel yerliyorlar. Tak tak. Boom. Şuraya hemen boost'la bir geçeyim. Ay yanlış yaptım arkadaşlar. Boost'u yanlış yerde kullandım. Kaç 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 kaç. Heh. Bu arada o arkadaki zombi nasıl öldü gördünüz mü? Aşırı rahatladım. Şunu alacağım çünkü silahın pek bir gereği yok şu anda. O yüzden lastiği off. Lastiği <laughs> bu arada hep off diyorum fark ettiyseniz. <laughs> Boost'u yanlış yerde vermeyeceğim bu sefer. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Of, çok iyisiniz. Ver. Wow. Tamam, rekoru geçtik. 700 dolar aldık artık. Hasılatımız 700 dolara kadar çıktı. Motoru da yükseltiyorum. Hayvan gibi bir şey oldu şu an. Her yükseltme öyle diyorum, çaktırmayın. Ama baksanız abi ya şu hıza ya. Bak <laughs> kolu koptu. <laughs> Süper be. Çok iyi be. Oğlum şu patlama benim çok benden alıyor ya. Gerçekten hoş. Bas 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 bas. Tüh. 733 şeyimizi aldık. Şimdi şunu bir alayım hele. Daha feci ve daha havalı görünüyor. Tamam.
Oha! <laughs> Zıpkın gibi açılıp açılıp kapanıyor. <laughs> Feci ya. Arkadaşlar çok iyi. Gerçekten de. Timsah gibi oğlum, bu ne lan? Boost'u da açtım. Boost'u, boost'u, boost'u. Elsom, elsom. Harika, harika, harika. Evet biliyorum harika. Hadi lan. Oh my god. Hadi lan düş sen. Ya gerizekalı. Silahı da alalım bari. Bir dakika biraz şunu yükselteyim. Arabamız full diyebiliriz yani. Ya silahın hiçbir gereği yok şu an. Gerçekten. İleride belki ona göre bir şey getirmişlerdir de. Şu an pek bir gereği yok. Nasıl yiyorum ama size ham diye. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Boost'u burada vermeyeceğim bu sefer. Hatta vereyim. Of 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 of. Ay oho, hep araba sesi geliyor ya. Çok güzel gittik bu sefer. Gerçekten de güzel gittik. 1000 dolar hasılatımız oldu. Şunu bir fullleyeyim ben. Fullledik, güzel. Şunu da bir fullleyeyim. Tamam, her şeyimiz full. Araba şu an full artı full arkadaşlar. Bu videomuz arkadaşlar burada sona ersin. Kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.